Herkes her şeyi istiyor, yetmiyor. Milletvekili olunuyor, yetmiyor. GİK üyeliği isteniyor, GİK oluyor, yetmiyor.
İYİ Parti lideri Meral Akşener'in kurultay konuşmasına bir tepki de AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta'dan geldi. Usta, sosyal medyada paylaştığı eleştirisinde seçim süresince eli kanlı terör örgütü PKK'nın altılı masaya destek açıklamalarına sus pus olan Meral Akşener, partisinin kongresinde yol arkadaşlarına esip gürledi. Soruyorum, İYİ Parti kongresine koalisyon masasının üyeleri davet edildi mi? İfadelerini kullandı.
Biz aynı halis niyetle milletimizle buluşmaya devam edeceğiz.
Akşener'in derdinin koltuk olduğunu ifade eden AK Partili Şahin Usta, kendi aralarındaki probleme dahi çözüm bulamayanlar mı ülkeyi yönetecek diye sorarak altılı masa üyelerini alaşağı ediyor. Sözde liderlerse Meral Akşener'i tebrik ediyor. Bunun adı siyasetten öte pazara kadar olan çıkar birlikteliğinin sonucudur açıklamalarında bulundu.